Geliyor, geliyor. Geliyor, geliyor. Hadi miyonk yapalım.
Bana da verin.
Tamam, yapalım. Aa, gel bakalım. Evet, evet, evet.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor.
Ne bu ya? Gülüşmeler, müzik sesi ta dışarılara kadar geliyor.
Hoş geldin Timurcuğum. Bu saatte hayrola? Neden erken geldin?
Abuk subuk konuşup beni sinirlendirme Nedret. İşe falan gittiğim yok artık. Madem annemle babam çok biliyor, kendileri yönetsinler hastaneyi.
Ben alayım babacığım.
Bırak, bırak. Senin dersin yok mu? Bize yaşattıklarını unuttum, hesabını sormayacağım sanma sakın, tamam mı küçük hanım?
Timurcuğum sen yemeğe kadar biraz dinlen istersen.
Biz hanımefendiyi okula gönderelim, o serserilik yapsın ha.
Timur, lütfen tadımızı kaçırma. Bak çocuklar sana...
Bu ne? Ananın marifetleri mi yine?
Annem sana çocuklara dolma yolladı. Ne var bunda?
Yedirme şu pis şeyleri çocuklara demedim mi sana kaç kere? Sen adam olmayacak mısın?
Anne,
Bu eve annenden bir şey gelmeyecek.
Tamam, bir şey yok. Timur, Timur bak çocuklar korkuyor, lütfen yapma.
Başka ne saklıyorsunuz arkanızda?
Timur.
Çekil!
Anne!
Anneciğim.
Anne!
Çocuklar bugün doğum günün diye pasta yaptılar sana. Mutlu yıllar Timur.
Anne.
Canım.
Çok kalacağız mı?
Bilmiyorum canım. Ama merak etme. Her şey düzelecek.
Ben hazırım anne.
Hayalcim. Canım. İyisin değil mi bebeğim?
Hı hı. Bir an önce gidelim anne.
Tamam canım. Tamam. Hadi bakalım. Hadi gidelim.
Anne, anneciğim.
Kızım. Yavrum, hoş geldiniz. Ne oldu kızım? Yavrum.
İzin verirsen sende kalmaya geldik anne. Başka gidecek yerimiz yok.
Buyurun, buyurun. Buyurun, başımın üstünde yeriniz var kızım.
Oğlum, içeri davet etmeyecek misin beni? Oğlum, buranın hali ne böyle? Nerede karın? Ya çocuklar?
Gittiler.
O da ne demek? Nereye gittiler? Nedret'in gidecek yeri mi var? Bak oğlum, aramızda ne yaşandıysa yaşandı. Ama unutma, ben hala senin annenim. Nereye gittiler söyle hadi.
Ne bileyim, annesine gitmiştir herhalde.
Aa! O çöplüğe nasıl götürür çocukları? Buna izin vermem. Sen nasıl izin verdin ha?
Hoş geldiniz Meral Hanım. Buyurun, buyurun. Buyurun. Kızım, kim geldi bak?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Meral Hanım, ne ikram edeyim size?
Hiçbir şey fazla kalmayacağım.
Hiç olmazsa bir kahve yapsın Nedret size.
Nedret hadi kızım hazırlan. Seni evine götürmeye geldim. Çıkar birlikte çocukları da okuldan alırız.
Biz artık huzur istiyoruz anne. O yüzden eve dönmeye hazır değiliz.
Kızım o ne biçim laf? Kocan o senin. Her evde tartışma olur. Torunlarımı burada mı yaşatacaksın? Nedret sen bizi rezil mi edeceksin kızım? Hem kendini hem bizi üzüyorsun.
Henüz erken anne. Lütfen izin verin biraz kafamı toparlayayım.
Kızım sen nasıl yaşayacaksın? Evin, oğlumun sana sağladığı hayat. Hepsini tepip burada mı yaşayacaksın? Hadi sen alışıksın. Ya çocuklar? Hayal zaten büyük bir olay atlattı. Mantıklı ol biraz.
Ben de çocuklar da çok mutsuzuz. Artık oğlunuza katlanamıyorum. Ben sizi yolcu edeyim.
Torunlarımın burada yaşamasına izin vermeyeceğim.